Ayakta başlayalım. Önce biraz sallanarak tüm bedene bir titreşim davet ediyoruz. Ayaklar yerde, çok minik bir salınımla tüm bedendeki fasyayı etkiliyoruz. Rahatlamasını sağlıyoruz. Kollar pasif, çene yumuşak. Hissedin titreşimi bedende. Hatta belki birazcık topukları da yerden sıyırarak bir zıplamaya çevirebilirsiniz. Bu rahat gelmiyorsa ayakları yerden hiç kaldırmadan yapın. Ve şimdi durun, hareketsiz kalın ve bu titreşimi fark edin. Sırt üstü yatıp dizlerinizi bükerek ayakları yere getirin ve ayakları yere getirerek kalçayı biraz sola kaydırıp dizleri kaldırıp sağa doğru düşürün. Sol kolu sola doğru uzatın, bakışınız sola doğru ve sağ eliniz gelsin sol bacağın üstüne. Şimdi burada sağ avucun içine sol dizi itip bir direnç yaratın. El ve bacak arasında. Burada biraz tutun bu direnci. Sonra bırakın ve bir bakın sol omuzunuz biraz daha yere yaklaşıyor mu? Ve bunu tekrarlayacağız. Sağ avuç ya sol dizin üstünde ya da bacağın üstünde. Ve bacağı itiyorsunuz elin içine, direnç yaratıyorsunuz. Bütün sol beden fasyal hat aktive oluyor ve bıraktığınızda biraz daha sol omuz yaklaşıyor yere. Ve bunu pompa şeklinde yapabilirsiniz. İtip bırakıp, itip bırakıp her bıraktığınızda bir bakın biraz daha sol omuz yere daha yaklaşıyor mu? Kaslar ve fasya, spiral hattın fasyası rahatladıkça. Oradan yavaşça ortaya doğru getirin dizleri. Ve öbür tarafı yapalım. Ayakları yere iterek kalçayı kaldırıp sağa kaydırın. Dizleri kaldırıp diz ve kalça üst üste gözükecek şekilde dizleri sola doğru düşürün. Sol eliniz sağ bacağın üstünde ve sağ kolda sağa uzanıyor. Ve burada gördüğünüz gibi benim mesela omuzum yere gelmiyor. Şimdi fasyayı yenileyen bir pratik yapacağız. Burada Sol elim sağ bacağımın üstünde ve birbirine itiyorlar. Bir direnç yaratıyorlar. Sağ bacak sol eli itiyor. Sonra burada bırakınca biraz daha sağ omuz yere yaklaşıyor. Belki başta biraz daha rahat sağa doğru dönüyor. Tekrar sol eli yerleştirin sağ bacağın üstüne ya da dizin üstüne ve bu sefer belki pompa şeklinde biraz it ve bırak, it ve bırak ve her bıraktığında biraz daha uzuyor. Bedenin sağ tarafı biraz daha yaklaşıyor sağ omuz yere. O spiralik fasyal hat rahatladıkça ve bırak. Yumuşa, pozun içine bırak kendini şimdi. Twist'in duyumlarını hissedin. Yan beden uzadıkça ve sağ koltuk altı açıldıkça. Yavaşça ortaya getirin dizleri, kalçayı. Ortaya getirip bacakları uzatın. Bedendeki duyumlar nasıl bu egzersizden sonra? Bacaklardaki duyumlar nasıl? Gövdede, nefes nasıl? İzin ver kendine. Sadece burada olmaya ve hislerin hissini duymaya. Buradan dizleri büküp yavaşça yuvarlanın bir tarafa ve ellerin desteğiyle doğrulun. Aşağı bakan köpeğe geçin. Aşağı bakan köpekte bu sefer yapacağımız araştırma sol dizi sağa doğru düşürerek, sağ dizi sola doğru düşürerek bisiklet yapıyoruz ama rotasyonu katıyoruz. Gövde sağdan sola, soldan sağa dönüyor, diz düşüyor öbür tarafa doğru. Ve bir dahaki sefere sol dizi sağa doğru getirince, sağ dizi sola doğru getirdikten sonra sol omuz koltuk altından bakın. Yaslayın ağırlığı sağa, sol koltuk altından yukarıya bakın.
Ve burada istiyorsanız kalıp öne ve arkaya ağırlığı geçirebilirsiniz. Sağ eli yere iterek. Yavaş, yumuşak. Bu yorucu gelirse burada çocuk pozisyonunda ya da dört ayakta dinlenin. Yine hazır olduğunuzda katılabilirsiniz. Buradan yine köpeklemeye geçin ve bu sefer sol dizi sağa doğru düşürün ve sağ koltuk altından yukarıya doğru bakmak üzere rotasyon yapın ve ağırlığı sola kaydırın. Ve yine bir seçenek, istiyorsanız öne ve arkaya kaydırabilirsiniz ağırlığınızı ve yan bedendeki kasları, fasyayı biraz daha etkiliyorsunuz. Yine aşağı bakan köpeğe geçin. Buradan sol bacağınızı kaldırın, dizi bükün ve topu popoya doğru düşürürken sol koltuk altından bakın ve sağa doğru yaslanın. Burada istiyorsanız bir de öne ve arkaya bir mikro hareket de ekleyebilirsiniz. Floss eder gibi yan taraftaki bütün dokuları sürtüşmeyle uyarıyoruz. Şimdi yine ortaya getirin. Yine hala sol bacak yukarıda ve sol dizi bükerek yavaşça öne doğru getirin ve çapraz bir şekilde düşen savaşçı pozisyonunda bacağı dik olarak sol bacağı sağa doğru geçiriyoruz. Sağ bacak arkada. Dirseklerin üzerine ağırlığınızı verin. Sol omuzun arkasından geriye doğru bakın. Şimdi ağırlığı birazcık o alttaki bacağın üzerinde yuvarlayın öne doğru ve değişen ağırlığın yarattığı hisleri algılayın. Ve mikro hareketler olabilir burada, ileri geriye, o sol kalçanın üzerinde. Sağ kalça da tabii ki yere paralel gelmiyor ama düşürüyorsunuz sağ kalçayı yere doğru. Sonra elleri üst üste getirip alnınızı yerleştirin. Düşen savaşçı pozisyonunda birkaç nefes burada bırakarak kendinizi kalın.
Buradan oturma pozisyonuna geçin ve sol diziniz bükük kalsın, sağ bacak uzun. Janu Shirshasana. Burada elleri öne doğru biraz getirip göğüs kafesi sağa ve sola rotasyon yapıp her bir adımda elleri bir tık daha öne doğru yürütün. Bir sağa rotasyon, bir sola. Adım adım bu şekilde rotasyon yaparak öne doğru eğilin. Sonra burada dinlenin biraz. Belki destek isteyebilirsiniz başın altında. Oturma kemikleri kalkmıyor yerden. Arkaya doğru ağırlaşıyorlar ve burada bir öne eğilme pozisyonunda kalıyorsunuz. Yavaş yavaş elleri geri yürüterek yine doğrulun. Dönün, bükük dize doğru dönün ve sağ elinizi sol dizin üzerine yerleştirin. Sol kolu uzatın gökyüzüne doğru. Ve burada sol kolu uzatırken sağa doğru yaslanın. Ama yine de göğüs kafesi sola doğru çevirmeye devam ediyorsunuz. Elinize doğru bakabilirsiniz, boynunuz uygunsa. Sola doğru rotasyon yaparken sağa doğru eğiliyorsunuz. Milim milim, minik minik. Ve buradan çözülüp yavaşça ortaya dönün. Ve aşağı bakan köpek, köpekleme pozisyonuna geçin. Soldan sağa bisiklet yaparken dizleri ters tarafa düşürün. Ve bunu abartın. Çok yavaş ve abartılı yapın ki rotasyon olsun gövdede. Şimdi de sağ bacağı kaldırın, dizi bükün. Sağ koltuk altından yukarıya bakın, ağırlığı sola kaydırın. O topuk düşüyor popoya doğru. Şimdi burada kalıp ağırlığı sola doğru verdiğiniz gibi öne ve arkaya itin elinizle gövdenizi. Burada yumuşak dokuları sürtüşme yaratarak hidrasyon, sulandırıyoruz.
Yine göğüs kafesi ve kalçayı ortaya getirin. Bacak yine havada. Düşen savaşçıya geçeceğiz. Burada sağ bacağı önce ortadan geçirip sonra sağ bacağı sola doğru geçiriyoruz. Bedene dik aşağı yukarı. Diğer bacak da arkada ve dirseklerin üzerine kadar gelin. Düşen savaşçı. Burada sol kalça yere doğru düşüyor. Tam yere paralel tabii ki gelemiyor ama yönü o. Sonra burada bakışınızı sağ omuzun gerisine doğru veriyorsunuz. Sol kalça yere doğru yaklaşıyor. Sonra elleri üst üste getirerek başınızı da ellerin üzerine getirerek burada düşen savaşların içerisinde yumuşayın. Kendinizi bırakın. Ellerin desteğiyle yavaşça doğrulun. Ve bu sefer sağ diz bükük olacak, sol bacak uzayacak yana doğru. Elleri öne doğru yürütüp rotasyon yapa yapa öne doğru adım adım gelin. Belki büyük bir rotasyon, belki ufak. Hissedin bunu, nasıl o spiral hattı uyarıyor her rotasyon yaptığınızda ve öne eğilmeye daha derin girmenize yardımcı oluyor. Ne doğal ve rahat hissediyorsa o şekilde hareket edin. Sonra yavaş yavaş tekrar ellerin desteğiyle doğrulun. Ve bu sefer bükük dize doğru döndüğünüzde sol elinizi sağ dizin üstüne getirin, sağ kolu kaldırın, uzayın ve sola doğru eğilin. Rotasyonu sağa doğru sağlayıp sola doğru eğilin. Gövdenin sol tarafı sağa doğru geliyor. Rotasyona doğru hareket ederken bir de yana doğru giderken aynı zamanda uzun tutun gövdenin iki tarafını. Bir tek milim milim hissedin bunu. Büyük hareketler değil, rotasyon ve yana eğilme. Rotasyon ve yana eğilme.
Minik minik hissederek yapıyorsunuz. Ve buradan ortaya doğru tekrar doğrulun. Rahat bir Sukhasana bağdaşa geçin. Burada yine öne eğileceğiz. Elleri öne getirip sağ ve sola rotasyon yapa yapa öne eğilin. Hissedin gövdeniz rotasyonda ne oluyor? Nereleri stretch ediyor? Gittikçe az da olsa eller öne doğru geliyor ve daha derin bir şekilde öne eğildiniz. Şimdi burada sol avucu tavana çevirip sağ koltuk altından geçin ve sola doğru yaslanın. Hissedin. Omuz biraz yere doğru geliyor ve ortaya gelip doğrulun, ayaklarınızı değiştirin. Öbür ayak önde gelecek şekilde Sukhasana yapın. Elleri öne doğru getirin ve adım adım elleri öne doğru yürütün. Sağ rotasyon ve sol rotasyon yaparak öne doğru bırakın gövdenizi. Son noktaya geldiğinizde bu sefer sağ avucu tavana doğru çevirip sol koltuk altından geçirin ve sağ omuza doğru yükü verin. Sağa doğru yaslanırken sola doğru dönmüş oluyorsunuz. Yavaş yavaş çözülün ve doğrulun. Dik oturun, avuçlarınızı birleştirin, biraz ovuşturun ve avuçlarınızı yanaklarınıza yerleştirin. Nasıl bir his bu? Avuçların kavruyor yanakları, destekliyor mu yoksa şefkat mi gösteriyor? Belki ikisi de. Nasıl hissediyorsun? Ellerin teması nasıl? Ve burada elleri indirip pratiği burada sonlandırıyoruz. Çok teşekkürler.